Kalitesiz malı herkes ucuza satar ama temiz malı Alver Oto ucuza satar. Kıymetli kardeşlerim, bu 2012 model orijinal 157 bin kilometredeki Fiat Linea aracımızı 2 gün önce oğlum durumda aldı, yolda gelirken paylaştı. Kısa günün karı olaraktan vereceğiz. Şöyle bir araçları göster hızlı hızlı. Arkadaşlar, Nizamettin kardeşim kendisi Konyalı ama Bursa'da ikamet ediyor. Aracı durumlarda görmüş. Direkt oğlumu aradı, iletişime geçti. Dün de geldi, arabaya baktı. Güvene dayalı bir alışveriş oldu. Biz kendi elimizdeki aldığımız ekspertiz kağıdını sunduk. Şimdi Nizamettin kardeşim bizim alışverişimizden, esnaflığımızdan bir de fiyatımızdan memnun kaldı mı? Hakkımızda Alver Oto hakkında ne söyleyeceksin?
Çok memnun kaldım. Fiyat konusunda da güzel bir iyilik yaptı abim sağ olsun. Araba konusunda da araba iyi, temiz, bakımlı. Yani güvenilir bir yer Alver Oto. Ondan dolayı güvenilir olduğu için direkt ekspertize sokmadık. Yani güvendiğim için daha önceden bir arkadaşım vasıtasıyla 3-4 aydır bu siteyi takip ediyorum. Ondan dolayı, takibimden dolayı, abime güvenimden dolayı geldim. Direkt araca bakıp direkt nasibimiz diye aldık Allah'ın izniyle. Size de hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun. Dostlarım, kim bize güvenip de malımızı ekspere sokmadan alıyor ya, onlara diyorum ki malın muhatabı benim. Ekspere sokanlar da zaten farklı bir şeyle karşılaşmıyorlar. Onların da muhatabı biziz. Biz malımızın arkasındayız. Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Rabbim kaza bela vermesin.
Amin cümlemiz.
Aracımız Konyalı Nizamettin kardeşime hayırlı olsun. Birbirinden güzel satışlarda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz. Takibe devam. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.